Taşacak Bu Deniz on dokuzuncu bölüm üçüncü fragman adeta fırtına öncesi sessizlik gibi başlıyor. Dalgaların kıyıya sert sert vurduğu o sahnede Deniz'in gözlerindeki kararlılık her şeyi anlatıyor. Artık geri dönüş yok. Bu bölümde herkesin maskesi düşüyor, gerçekler tek tek su yüzüne çıkıyor. Fragmanda ilk dikkat çeken sahne, Deniz'in elinde o dosyayla yürüdüğü an. Arkasından gelen sesler, fısıltılar, tehditler. Ama o bu kez korkmuyor. Çünkü öğrendiği gerçek, sadece kendi hayatını değil, ailesinin kaderini de değiştirecek kadar büyük. Özellikle yıllardır saklanan o sır, iki aile arasındaki savaşı yeniden alevlendirecek gibi duruyor. Öte yandan Aras cephesinde işler iyice karışıyor. Deniz'i korumaya çalışırken aslında en büyük tehlikenin tam yanında olduğunun farkında değil. Fragmandaki o yüzleşme sahnesi var ya. Hani bana en büyük ihaneti sen yaptın cümlesinin yankılandığı an. İşte o sahne, bu bölümün kırılma noktası olacak. Çünkü ihanet sandığımız şeyin arkasında bambaşka bir fedakarlık çıkabilir. Bir de o gece sahnesi. Yağmur altında yapılan gizli buluşma. Silüetler, sert bakışlar ve aniden duyulan bir silah sesi. Kimin vurulduğu belli değil ama herkesin hayatı o an ikiye bölünüyor. Deniz koşuyor, çığlık atıyor. Kamera Aras'a mı dönüyor, yoksa başka birine mi? Fragman burada kesiliyor ve izleyiciyi nefessiz bırakıyor. Ayrıca annesiyle olan yüzleşme sahnesi var ki. Yıllardır saklanan gerçekler artık saklanamayacak. Seni korumak için sustum sözüyle birlikte gözyaşları sel oluyor. Ama bu itiraf Deniz'i sakinleştirmeyecek, tam tersine daha da güçlendirecek. Çünkü artık o eski Deniz değil. Hesap soran, korkmayan, gerekirse herkesi karşısına alan bir Deniz var. on dokuzuncu bölümde aşk ile intikam arasındaki çizgi tamamen siliniyor. Deniz ve Aras ya birlikte her şeyi yakacak ya da birbirlerini kaybedecek. Fragmandaki son bakışma sahnesi ise tam anlamıyla kalp kırıyor. Sevgi mi kazanacak, yoksa gurur mu? Bu bölüm resmen bir dönüm noktası olacak. Taşan sadece deniz değil, sabırlar, sırlar ve kalpler olacak. Büyük yüzleşmeler, beklenmedik ittifaklar ve şok eden bir final bizi bekliyor. Sizce o silah sesi kime ait? Gerçekten bir veda mı geliyor yoksa büyük bir oyun mu oynanıyor? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi yazın. Böyle detaylı fragman analizleri ve film gibi anlatımlar için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor.
Taşacak Bu Deniz on dokuzuncu bölüm üçüncü fragman adeta fırtına öncesi sessizlik gibi başlıyor. Dalgaların kıyıya sert sert vurduğu o sahnede Deniz'in gözlerindeki kararlılık her şeyi anlatıyor. Artık geri dönüş yok. Bu bölümde herkesin maskesi düşüyor, gerçekler tek tek su yüzüne çıkıyor. Fragmanda ilk dikkat çeken sahne, Deniz'in elinde o dosyayla yürüdüğü an. Arkasından gelen sesler, fısıltılar, tehditler. Ama o bu kez korkmuyor. Çünkü öğrendiği gerçek, sadece kendi hayatını değil, ailesinin kaderini de değiştirecek kadar büyük. Özellikle yıllardır saklanan o sır, iki aile arasındaki savaşı yeniden alevlendirecek gibi duruyor. Öte yandan Aras cephesinde işler iyice karışıyor. Deniz'i korumaya çalışırken aslında en büyük tehlikenin tam yanında olduğunun farkında değil. Fragmandaki o yüzleşme sahnesi var ya. Hani bana en büyük ihaneti sen yaptın cümlesinin yankılandığı an. İşte o sahne, bu bölümün kırılma noktası olacak. Çünkü ihanet sandığımız şeyin arkasında bambaşka bir fedakarlık çıkabilir. Bir de o gece sahnesi. Yağmur altında yapılan gizli buluşma. Silüetler, sert bakışlar ve aniden duyulan bir silah sesi. Kimin vurulduğu belli değil ama herkesin hayatı o an ikiye bölünüyor. Deniz koşuyor, çığlık atıyor. Kamera Aras'a mı dönüyor, yoksa başka birine mi? Fragman burada kesiliyor ve izleyiciyi nefessiz bırakıyor. Ayrıca annesiyle olan yüzleşme sahnesi var ki. Yıllardır saklanan gerçekler artık saklanamayacak. Seni korumak için sustum sözüyle birlikte gözyaşları sel oluyor. Ama bu itiraf Deniz'i sakinleştirmeyecek, tam tersine daha da güçlendirecek. Çünkü artık o eski Deniz değil. Hesap soran, korkmayan, gerekirse herkesi karşısına alan bir Deniz var. on dokuzuncu bölümde aşk ile intikam arasındaki çizgi tamamen siliniyor. Deniz ve Aras ya birlikte her şeyi yakacak ya da birbirlerini kaybedecek. Fragmandaki son bakışma sahnesi ise tam anlamıyla kalp kırıyor. Sevgi mi kazanacak, yoksa gurur mu? Bu bölüm resmen bir dönüm noktası olacak. Taşan sadece deniz değil, sabırlar, sırlar ve kalpler olacak. Büyük yüzleşmeler, beklenmedik ittifaklar ve şok eden bir final bizi bekliyor. Sizce o silah sesi kime ait? Gerçekten bir veda mı geliyor yoksa büyük bir oyun mu oynanıyor? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi yazın. Böyle detaylı fragman analizleri ve film gibi anlatımlar için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor.
Taşacak Bu Deniz on dokuzuncu bölüm üçüncü fragman adeta fırtına öncesi sessizlik gibi başlıyor. Dalgaların kıyıya sert sert vurduğu o sahnede Deniz'in gözlerindeki kararlılık her şeyi anlatıyor. Artık geri dönüş yok. Bu bölümde herkesin maskesi düşüyor, gerçekler tek tek su yüzüne çıkıyor. Fragmanda ilk dikkat çeken sahne, Deniz'in elinde o dosyayla yürüdüğü an. Arkasından gelen sesler, fısıltılar, tehditler. Ama o bu kez korkmuyor. Çünkü öğrendiği gerçek, sadece kendi hayatını değil, ailesinin kaderini de değiştirecek kadar büyük. Özellikle yıllardır saklanan o sır, iki aile arasındaki savaşı yeniden alevlendirecek gibi duruyor. Öte yandan Aras cephesinde işler iyice karışıyor. Deniz'i korumaya çalışırken aslında en büyük tehlikenin tam yanında olduğunun farkında değil. Fragmandaki o yüzleşme sahnesi var ya. Hani bana en büyük ihaneti sen yaptın cümlesinin yankılandığı an. İşte o sahne, bu bölümün kırılma noktası olacak. Çünkü ihanet sandığımız şeyin arkasında bambaşka bir fedakarlık çıkabilir. Bir de o gece sahnesi. Yağmur altında yapılan gizli buluşma. Silüetler, sert bakışlar ve aniden duyulan bir silah sesi. Kimin vurulduğu belli değil ama herkesin hayatı o an